Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi izleyicilerle vs atıyorum ve bugün de ilk konuğum da xpeaw, benim uzun zamandır takipçim. Yaklaşık 2 yıldır falan takipçim kankacığım. Hoş geldin. Kendini bir tanıt istiyorsan.
Hoş bulduk. Abla adım Abdullah, 15 yaşındayım. Kendi YouTube kanalım var. Ben de aynı zamanda yayıncılıkla uğraşıyorum.
Ne zamandır takip ediyorsun?
2-2,5.
2-2,5 yıldır. Ben de onu hatırlıyorum arkadaşlar. Çok uzun zamandır takipçim. Eğer sizler de kanala üye olduysanız, katıl olarak üye olduysanız veya işte xpeaw koduyla desteklediyseniz vesaire, yani benim destekçimseniz sizler de videoya katılabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linkten Discord'umuza katılırsanız VS videoları çekeceğim zaman sizlere haber veriyorum. Böylece siz de bu videolara çıkabilirsiniz. Sadece VS videosu değil, farklı farklı videolar da gelecek. Artık izleyicilerle fazla video atacağım ve diğer içerik videoları falan atacağım böyle. Yani FPS artma videolarını birazcık azaltıp içeriklere daha çok önem vermeye çalışacağım. Bu yüzden Discord'umuzda bulunursanız videolara çıkma şansını yakalarsınız. Kesin destekçi olmanıza gerek yok arkadaşlar. Normal biriyseniz de gelip katılabilirsiniz videolara. Ama destekçi olursanız öncelik sağlıyorum sizlere. Ve başlamadan önce söyleyelim videoda arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Açıklamalar kısmında da Twitch, ExitLag ve Discord linkimiz bulunuyor. ExitLag artık hepiniz biliyorsunuz. Fortnite'da ve diğer oyunlarda FPS'inizi arttırıp pinginizi düşüren bir program. Bu yüzden açıklamalar kısmındaki linkten xpeaw linkinden veya satın alırken gireceğiniz xpeaw koduyla alırsanız %20 indirim kazanacaksınız arkadaşlar ExitLag satın alırken. O linkten girerseniz sevinirim. Hem de sizin de yarar ve oyun içinde de herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim. Şimdi kankacığım istersen başlayalım. Bizim VS'ler şöyle arkadaşlar.
Okey.
Bu hop pardon. Mor Pump, mavi AR, Mini Shield, bir de ilk 5'e ulaşan kazanır. Ona göre oynuyoruz. Başlayalım bakalım. xpeaw'da arkadaşlar dediğim gibi çok uzun zamandır takipçim ve bayağıdır VS atmak istiyordu benimle. Yani şu an onun acısını çıkartacak bakalım. Yenebilecek mi? Hop. Oo. Hocam iyisin.
Tabii bugün o günlerin acısı çıkacak Ahmet.
Günde kaç saat Fortnite oynuyorsun bakalım?
Tamam. Valla Ahmet abi ben 17 saat antrenman yapıyorum. Ama yine benden iyi oynuyorsun.
<laughs> Hocam ne oldu, bir tek yedin. Tabii günde 17 saat antrenman yapmana rağmen hocam, ilk defa girmeme rağmen 2 ayın sonunda <laughs> şu an biraz yetenek var.
Ya,
Ha, şimdi onu sen de hak verirsin.
aynen Ahmet abi. Sen gibi olmasak da yapıyoruz.
Allah her şeyi vermiş, yetenek vermemiş sana.
Aynen Ahmet.
<laughs> Bu arada arkadaşlar trollüyorum. Normal aramızda olan bir şey yani. Biz uzun zamandır tanışık olduğumuz için trollüyorum yani. Ciddi konuşmuyoruz. Haberiniz olsun. Hemen şöyle bir eline vereyim seni.
Ahmet abi elime verecek şey ne abi?
240 Hz'in
Ahmet abi benim gibi yapma.
Şimdi şöyle bir şey var. Abi kaç canın kaldı lan?
100 full şu an. Normal canım.
Pompalının mermisini dolduramadım ya orada, o yüzden öldüremedim. 1-1.
Abi tabii sen mi alıyorsun?
1-1. Ne ağlaması kardeşim.
Tamam.
Gel buraya. 1, 2, ben kendim başlıyorum. <laughs> 3. Hop, hemen şöyle mongraal
Face Mongraal. Tamı tamına face.
random build'ler falan filan. Neredesin sen? Aşağıda mı kaldın?
Hı hı. Ben o kadar iyi build yapamıyorum abi.
Bu AR'yi niye aldık bunu? Sıkalım böyle. Mongraal çıkışı. Hop buradan 360 dönüşü. Aşağı düşüşü. Buradan bir daha. Hop. Fıtıtı fıtıtı fıtıtı. Hayda. Ayıp oluyor ha.
Niye abi?
Hiç video sahibine böyle yapılır mı?
Abi yapacak bir şey yok. Yani bizim senin kanalda kurgu video olmaz abi. Her şey gerçek. Her şey gerçek ortada.
Öyle diyorsan gel o zaman. Her şey gerçek ortadaysa kaybetmen de gerçek.
Bakalım abi kim kim yeniyor.
Oğlum overbuild yapma. Overbuild yapma. İn aşağı.
Niye o
Overbuild yapma.
overbuild ne?
Onu ben de bilmiyorum.
<laughs> O zaman
İlk defa az önce uydurdum galiba. Overbuild ne biliyor musun?
ama yine altımı kırdım ben sana.
Full 90 atıp duruyorsun oğlum. Full Şşş, altı kırmak yok diye bir şey demedik bu arada.
Ama ne yapayım, altımı kırdım ben her yer seni kıracağım abi.
2-1.
Abi o zaman ben hep aşağı atlayıp böyle yapıp seni bekleyeyim abi.
Aşağı atlayıp değil işte. Sen sürekli 90 atıyorsun. Anladın mı farkı? Ya.
Tamam abi. Avans olsun abi.
Evet arkadaşlar, videolarda ne kadar öğretici. Buradan bunu görebilirsiniz.
Avans olsun abi ben.
Öyle şey mi olur abi? Ama böyle takılma olmaz ya. Çok takıldım.
<laughs>
Bunlar avans arkadaşlar. <laughs> Bunlar avans. 2-2. Gel bakalım.
Tamam, tamam abi.
Dur zıplayamadım. Hop kaçırdım. Valla bir saniyeyle ölümü kaçırdın biliyor musun? Fark ettin mi onu sen de?
Yani.
<sighs> Çekişmeli geçiyor. İyisin iyisin.
Ahmet abi kaç cansın abi.
Hop. Onu bir beni öldürürsen öğrenirsin bence. Hani anladın mı? Öldürünce hani sıfır oluyor ya.
Ha, anladım abi.
İnce.
İnce abimle
XP abi ince. Ah artık öğrendin. 3-2 öne geçiyor. Bakalım takipçimiz kazanabilecek mi? Gel kardeşim. 3-2. Bu arada elimde hileli kazma var arkadaşlar.
kaçta bitiyor abi?
Sende var mı?
Bende de var.
Oo eşitiz yani. Gel. 1, 2, 3.
Evet.
Hop hemen edit medit. 360'lar. Ben niye bu kadar hızlıyım? Ben normalde bu kadar iyi oynamıyorum şey yapınca. Uğraşınca. Bak bak bak. Overbuild'ciye bak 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 bak. Sen in bakayım aşağı.
Abi altımı kırma ama ya. <laughs> Abi ayıp ayıp.
Sen bir... Ben aşağı düştüm. Bence resetleyelim.
Tamam. Bence ben kazandım abi.
Bence resetleyelim gel.
Çünkü düştün abi, ben kazandım.
Şş, hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ya. Hala 3-2.
Bence ben kazandım abi geçen maç.
Ne alaka? Yani 5'te bitiyor.
Ama düştü.
Lan şunu <laughs> o sandım ya. Ya.
Ahmet abi benim o sesi düşük ya. Söylemiyorum.
Oğlum ben normalde bu kadar iyi oynamıyorum. Ne oldu? Ben bir anda Creative Warrior oldum.
Ahmet abi. Ahmet abi bizim mouse'lar aynı. Senin mouse sensin de ben de ona geçeyim.
Valla onu ben de bilmiyorum. Hiç sense falan ayarlamadım. Dümdüz oynuyorum. Benim 6-3.
Tamam. 6 3 bir saniye abi. Bir saniye abi.
İkisi de. Hemen ayarla.
6 3 abi. Hemen ayarladım. Ah, o abi çok hızlıymış bu. Go.
Sen kaç kullanıyorsun ki?
Ben 5-5 kullanıyorum abi.
Ha.
Yani o kadar hızlı dönebildiğin, o kadar hızlı build atmanın sebebi belli oldu abi.
Ama eğimin kötü oluyor, anladın mı?
Yok abi, alakası bile yok.
Tabii ben alıştığım için öyle olabilir. Bu arada kaç kaç oldu?
4-4 değil mi abi? 4-4.
Ne 4-4'ü lan?
4-4 abi
3'tün sen. 4-3.
sen orada benim altımı kırdın. Ben onu saymıyorum bu arada. Yok öyle.
Oğlum alt kırma var. 4-3.
Abi o zaman tamam abi, devam.
Son el. Kazanırsam alıyorum.
Tamam abi.
Sen kazanırsan berabere kalıyoruz. Bakalım kazanabilecek mi?
Tamam hadi bak.
Dun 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 dun. Buraya müzik girersiniz abi. Ama telif yiyoruz. Müzik girmeyin. Ben efekt yaparım. Hocam sen hile yaptın.
Alt kırma var senin abi.
Sen öyle olmaz.
Ya yok abi, alt kırma var.
Oğlum düzgünce oyna bak. Düzgünce gel.
Tamam abi, yine o zaman baştan yapalım.
Gel buraya. Öldür beni.
Tamam abi.
Dur.
Neredesin?
Önce ben seni öldüreyim.
Oğlum şey canlarımız resetlensin diye diyorum. La bir dur oğlum, öldüreyim ya.
Tamam ben seni öldürürsem ikimiz için de resetlenir abi.
Allah Allah. Benim canım resetlendi. Seninki de resetlendi. Gel hocam. 4-3.
Şimdi abi alırsak beraber mi oluyoruz?
Ben öndeyim. Sen alırsan beraber, ben alırsam bitiyor. Gel hocam.
Berabere mi? Niye bir elde olsun abi, alan kazansın.
4-3 ya. 5'e ulaşan kazanıyor.
4. Tam 4-3 ben alırsam 4-4 oluyor. Son bir maçta oynanıyor abi. 5 olan kazanıyor.
Evet. Ama ben kazanırsam 5 olduğu için bitiyor. 1, 2, 3.
Tamam abi go.
Niye bu kadar çok muhabbet yaptın? Çok basit bir şeydi. Aa, kendimi blok.
Yok abi. Abi biliyorsun beni. Ben boş yapmayı seven bir insanım.
Hocam. Bak o konuda haklı olabilirsin. Pompalının sesini duyduğunda bir yerden açık verdiğini anlayıp durdun orada. Ya. Bak bak overbuild'çi bak bak. Şaka lan şaka. Bu sefer overbuild yap. Ama ona gidiyor gibiydin o yüzden. Ah be, biraz daha erken koysaydım. Bak bak o da içiyor oradan bak.
Karşılıklı her şey. Unutmam ben. Aramızdaki tek fark ne biliyor musun? Senin exit lag kullanman.
Yok. Neyi kullanmam?
Exit lag abi.
Vallahi şu an kapalı. Açmadım hemen şey yapacağız diye.
Tamam.
Şu an açarsam 30 ping oynarım. Şu an 43 oynuyorum.
Açma. Abi ama.
Kanka harbiden ben otomatik bastım. Gel gel dur dur dur.
Tamam.
Canlar aynı, canlar aynı reset.
Vuracağım.
Canlar aynı reset.
Kaçacağım. Kaçacağım. Tabii.
Oğlum canlar aynı. Can almadım ben.
Hayır. Hayır ben de almadım. Tam canın kaç.
Canlar aynı reset. Ne yapacaksın sen onu ya?
Ha, okey. Allah. Ahmet abi sen çok cringe'sin ya. Ben ayda ama ben aydaydım abi. Haksızlık olmuyor mu şimdi bana?
Oğlum haksızlık falan yok. Saçmalama.
Var abi, ben aydaydım.
E, illa diyorsan tamam bir tane illa sen ama şu an arkadaşlar şu an ağlamıyor mu ama?
Abi ama haydayım anladın mı? Hayın ayrı bir önemi var. Sen bunu bilmiyorsun henüz. Hayın ayrı bir önemi var.
Oğlum hay değil, ben aşağı düşmüştüm.
Ama hayda ben vardım.
Şu an resmi olarak ben kazandım arkadaşlar ama tabii ki de şey yapmayacağım.
Hiçbir şey.
O istedi bir el daha atacağız tabii ki de.
Aynen.
Takipçilerimi kırmıyorum. Gel kardeşim.
Abi şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Kazanan alsın ne diyor?
Tamam lan hadi gel. <laughs> Normalde 5-3 ben kazandım ama hadi gönüller kazansın.
Hadi abi. 5-4 abi bak.
Aha savaş biletimde seviye atladım.
Ben de 68 oldum ben.
1, 2, 3.
Bismillahirrahmanirrahim, Allah'ım bana kol gücü ver.
Kardeşim bütün Kur'an-ı Kerim'i de okusan kurtarmayacak seni kötü oynadıktan sonra, onu söyleyeyim.
Tamam. Ya abi.
Kardeşim bu oyunda iyi oynaman lazım çünkü.
Niye abi?
Mesela böyle ölürsün yoksa.
Abi
Çok kolay oldu. <laughs> Evet, bir ekstra round daha istedi ama çok kolay oldu.
evet, bir ekstra round daha, bir ekstra round daha.
Yok kardeşim yok, abartmayalım abartmayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde genel olarak bundan sonra takipçilerle videolar gelmeye devam edecek. Eğer sizler de katılmak isterseniz dediğim gibi sadece takipçi olmanız yeter. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ama eğer destekçi olursanız, katılla üye olursanız vesaire veya xpeaw koduyla beni desteklerseniz vesaire bu şeylerde öncelik kazanacaksınız arkadaşlar. Ondan sonrasında başka ne diyebiliriz? Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Açıklamalar kısmında da biliyorsunuz her videoda söylüyorum. Twitch, Xbox ve Discord linklerimiz bulunuyor ve oyun içinde de herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.